Merhaba çocuklarım, ben Melek Öğretmen. Sizlere çok eğlenceli bir etkinlik hazırladım. Gördüğünüz gibi böyle çöp adamlarım var. Bu çöp adamlar farklı farklı şekillere bürünmüşler. Biz de bu farklı farklı şekillere bürünen çöp adamların aynısını yapacağız. Bunun için böyle küçük bir daireye ihtiyacımız var. Sizler kesebilirsiniz. Herhangi bir kağıttan kesersiniz. Bir de böyle çubuklara ihtiyacım var. Bu çubuklardan evinizde olmayabilir. Siz de bunun yerine çubuk makarna kullanabilirsiniz mesela. Çok iyi fikir. Bu görselleri de sizlerin çizmesine gerek yok. Ben bunların hepsini çekip ailelerinize göndereceğim. Sizler bunlara bakarak aynısını yapabilirsiniz. Şimdi sizler için bir tane örnek yapmak istiyorum. Hatta birkaç tane yapabiliriz. Ben de çünkü çok sevdim bu etkinliği. Evet, başlıyorum. Önce çöp adamın kafasını bıraktım. Sonra bir tane böyle bir çubuğum var. Evet. Sonra iki tane böyle bir ayak. Şöyle hemen bunu da getiriyorum. Sonra iki tane de kol. Şöyle, evet. Bir tane kol daha alıyorum. Gördüğünüz gibi çocuklarım. Sanırım aynısı oldu. Çok güzel değil mi? Evet, şimdi farklı bir çöp adam şekliyle karşınızdayım. Yine kafamı aldım, buraya bıraktım. Uzun bir çubuk alıyorum. Hatta bunu uzatabilirsiniz de bu kadar çocuklar, bakın. Eğlenceli hale getirebiliriz bence. Evet. Sonra sanırım bu kollarını bağlamış bir çocuk. Değil mi? Evet. Hemen bunu da böyle yapıyorum. Ardından böyle yapıyorum. Evet. Bir de ayakları varmış. Evet. Ayaklarını da tamamlıyorum. Gördüğünüz gibi aynı oldu. Sizler de bu etkinliği evde yapabilirsiniz. Görselleri sizlere atacağım. Evet çocuklar, şimdi sizlere görseli atıyorum. Bu görselleri yaparken videomu durdurabilip yaparsınız. Evet. Sizin için farklı farklı şekillerde çöp adamlar çizdim. Bu çok güzel bir etkinlik. Aynı zamanda bir dikkat etkinliği. Görsel hafızamızı kuvvetlendirir. Harika bir etkinlik. Başarılar çocuklarım.